Herkese Vişneli Köyü'nden selamlar. Bugün e, Vişneli Köyü'nden Gelindağı'na tırmanacağım. Biraz geç kaldım. Saat şu anda on bir. Sabah yoğun bir sis vardı. O nedenle yürüyüşü geç başlıyorum. Fakat şu anda gördüğünüz gibi hava tamamen açtı. Bugün yaklaşık bin bin yüz metre kadar irtifa kazanmam gerekiyor. Dağın zirvesi bin dört yüz yetmiş bin dört yüz elli metre civarı. üç yüz metrelerde yürüyüşe başladım Vişneli Köyü'nden. Yeterince ısındım. Terlemeye başladım. Bu yüzden üstümdeki fazla kat olan polarımı çıkartıyorum. İlk beş on dakika boyunca, e, üstünüzde kalın kıyafetler yürüyebilirsiniz üşümemek için, ısınmak için. Fakat terlemeye başladığınızda üstünüzdeki fazla katmanları çıkarmanız gerekiyor. Babayı bulduysak doğru yoldayız. Ormanlık alandan çıkmak üzereyim. Birazdan kayalık zemine geleceğim. Orada biraz mola vermek istiyorum zirve altındayken. Biraz daha gücümü toplayıp son kalan bir iki yüz elli metre irtifayı kazanmam gerekiyor.
Bir tane salyangoz kabuğu gördüm. Umarım buraya tırmanarak gelmemiştir. <laughs> Muhtemel kuşun biri getirip yiyip atmıştır. Az bir yolum kaldı. Bazen dağcılıkta oldukça tırmanırsın. Zirvenin altına gelirsin. Zirve çok az kalmıştır fakat yukarı baktığında sanki zirve hiç gelmeyecekmiş gibi hissedersin. Çıktıkça yeni yükseklikler, yeni tepeler gözükür. Aslında bilirsin ki zirveye az kalmıştır. Son gayret, çabalayıp zirveye çıkarsınız. Bunu ben size niye anlatıyorum? Çünkü hayat da aynı şekilde arkadaşlar. Az kaldı zirveye. Dönüp arkaya bakmak gerekiyor. Arkada bıraktığımız bunlar. Bu manzara. Evet, sonunda zirvedeyim. Yanılmıyorsam şu karşıdaki zirvenin e, Spil Dağı'nın zirvesi olması lazım ya şu tarafı. Şu yine gördüğünüz Mahmut Dağı, arkadaki de e, Ödemiş Bozdağ olması lazım. Zirve gayet güzel. Rüzgar yok. Yakında bir tane daha zirve işareti var. Ben haritaya göre en yüksek olan zirveye çıkış yaptım. Şimdi tabii buraya kadar gelmişken diğerine uğramamak olmaz. Ona da bir uğrayalım.
Şimdi zirve altında biraz mola vermek istiyorum. Biraz karnım acıktı. Kumanyamı yiyeceğim. Çayım var. Biraz bu manzaranın tadını çıkarmak istiyorum. Karşıda Mahmut Dağı gözüküyor. Şu aşağıda gördüğünüz köy ise Dereköy. Burası ise benim yürüyüşe başladığım Vişneli Köyü. Şu an çok güzel bir düzlüğe geldim. Arka tarafta zirveler de gözüküyor. Dönüş yolculuğum devam ediyor. Ne haber? Tatlılar. Şunların güzelliğine bak ya. Hı.